Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Vatani görevlerini yirmi altı yıl önce bitirmelerine rağmen her yıl bir araya gelen İzmir elli yedinci Topçu Tugayı Eminarı Kışlası'nın eski askerleri Güre beldesinde buluşarak hasret giderdi.
Ya nerede benim askerim? Çık, gelin biriniz tekmil verin. Haluk, yazıcım gel. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Karargah bölüyor. Rahat hazır ol da gülme.
Asker arkadaşların buluşma etkinlikleri her yıl birinin yaşadığı şehirde gerçekleştiriliyor. Aynı bölükten otuz askerin iki günlük tatilde anıları canlanırken bölük komutanı emekli başçavuş Kadir Erikçi askerlerine yeniden içtima yaptırdı.
Gülme, gülme abi. Bu iş Haluk'luk iş. Bak kaç kişiyiz?
Karargah bölüğü.
Kaç kişi? Tamam.
Rahat. Hazır ol.
Ah vallahi rahat hazır ol unutmuşum.
Dikkat.
Karargah.
Karargah bölüğü ellinci Topçu Tugayı otuz kişilik personelle hazır ve görüşlerine.
Sağ ol. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Eşeğoğlu eşek göbeğin içeride.
Nizamettin Doğanay isimli asker arkadaşlarının çabalarıyla her yıl farklı bir ilde toplanan elli yedinci Topçu Tugayı askerleri önümüzdeki yıl Adana'da, ardından İzmir ve Romanya'da toplanarak hasret giderecek. İlerleyen yaşına rağmen yetiştirdiği askerlerin isteklerini kırmayarak her yıl buluşmalara katılan emekli başçavuş Kadir Erikçi, Türkiye'nin her yerinden gelen vefalı askerlerimi çok seviyorum dedi.
İlki gerçekleştiriyoruz. Bundan yirmi beş sene önce terhis olan Eminarı Kışlası'nda vatanı görevini yapan bu evlatlarımla bir araya gelmenin mutluluğu içindeyim. Bu sekizinci toplantımız. İnşallah dokuzuncu, onuncu ömrümüzün sonuna kadar bu işler devam edecek. Seneye Adana'yız, daha seneye Bornova, daha ondan sonraki Romanya Allah kısmet ederse. Bu evlatlar altmış yediye dört, öyle mi? altmış sekize iki tertip erler.
altmış iki hocam.
Evet, yetmiş iki de var tabii.
Topçu santral operatörüyüm. Askerde altmış sekiz iki devresinde askerliğimi yaptım. Kadir Başçavuşumuz sayesinde sekizinci toplantıyı burada yapıyoruz. Bundan sonra toplantılarımız Tarsus ve daha sonra değişik illerde olacak. Her yıl bu toplantıyı düzenliyoruz. Ee, bu toplantıda iç içe olmanın mutluluğunu yaşıyor. Her zaman için sürekli birlikte yeni arkadaşlar katılıyor ve grubumuz her geçen gün daha çok ilerliyor.
Sağ ol, bravo.
Yıllar sonra komutanınızı görünce neler hissettiniz?
Ee, askerliğe ilk teslim olduğum gün aklıma geldi. İlk günü ve son günüyle her anımızı e, paylaşımlarla, konuşarak, sohbetlerle tekrar tekrar dile getiriyoruz ve her geçen gün eski yıllara dönüyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Bize yaşatan Nizamettin askerime çok teşekkür ederim. Çok vefakar bir asker, fedakar asker. Bütün erlerin telefon numaraları var. Bütün bu işleri organize eden Nizamettin'dir. Ayrıyeten gene benim otel müdürü. Ah, Haluk. Aynı zamanda yazıcım da otel müdürü.
Bir de buraya,
Onun sayesinde burada toplanmış bulunuyoruz.
bir de bu gelen arkadaşlara da birçok hepsine vefa.
Çok da mutluyum. Gelen arkadaşların da hepsine çok çok teşekkür ederim.